Tebrikler beyler. Güzel maç oldu. Farklı galip geldiniz. Tunç Bey, size başlayalım. Neler söylemek istersiniz?
sekiz yıl aradan sonra top oynadım. Nefesim gayet iyiydi. Kondisyonum arada düştü ama Hakspor'da top oynamaktan ve bu turnuvada bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Bütün oynayan arkadaşlara ayağına top, taş değmesin.
Teşekkür ederiz. Kaptan, sen neler söylemek istersin? Güzel gollerim vardı.
Uzun bir aradan sonra zorlanmıştık geçen e, maçta bildiğiniz gibi. Bu hafta biraz kendimi iyi hissettim. E, bugün üç gol attım bildiğiniz gibi. Bugün eşimin doğum günüydü, ona hediye ediyorum. Arkadaşlarımın ayağına sağlık. Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar. Teşekkür ederim. Necati, sen neler söylemek istersin?
Abi açıkçası rakibi gördükten sonra biraz korkmuştuk. Ama bizim takım düzeyi şöyle bir düzey. Biz her zaman ilk golü yeriz. Son golü de biz atarız. Öyle bitiririz. Her zaman galip geliriz. Şu an ikide iki yaptık. Biz yavaş yavaş gelmek istiyoruz. Liderlikte gözümüz yok. Bundan sonra herkesin ayağına, ya herkese başarılar diliyorum. Bu kadar.
Mustafa, sen neler söylemek istersin?
Hocam yaklaşık iki buçuk ay oldu. Kalede durmayalı. Bu- Bugün defans arkadaşlarım çok başarılıydı. Onların e, gayretini ben tamamladım. Kazandık. E, Necati'nin demek istediğine bir şey diyeyim. Biz her zaman için ilk golü yiyen takım olduk. Bunca maç yaptık, hep bir golü yedik. Belki ikinci golü de onlar attı. Ama biz gol yiyince açılıyoruz. Gol yemeden açılmıyoruz. Ben diyecekler.
Tebrikler, başarılar.